Amcalara şey soracağım. Şimdi pizza sipariş ettiklerini düşünsünler. Ben pizzayı getirdim, verdim. Pizzayı verdim kişiye şunu diyebilir miyim? Hadi yine iyisin, benim sayemde karnın doydu diyemem değil mi? Çünkü onun için bir bedel ödedim. Aynı şekilde devletin yapmakla mükellef olduğu asli görevleri lütuf olarak sunamazsınız insanlara.
Devlete vergi almıyor mu? 80 sene bu ülkede ne yapıyorsun sen şimdi?
Eski dönemleri görmedin değil mi? Altın masanın arkasında kim var?
Bu 80 sene bu gelenlerin hiç mi görevi yoktu kardeşim?
70-80'in kuyruğunu biliyor
Amca dayıların saldırısı altındayız şu an. Tamam, tamam. Bakın kuyruk neden oluşuyor?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan ya.
Neden Erdoğan efendim?
Erdoğan. Nedenini sorma. Ya ne demek klişe? Erdoğan tabii.
Neden Erdoğan efendim?
Ya ne demek Erdoğan? Erdoğan daha nesine de Erdoğan? Yani Erdoğan bu Türkiye'yi ta atlattı, daha buna daha Erdoğan'ın şeyi var mı? Ya şu insanlar ben anlamıyorum. Fakat Erdoğan'dan başka bir var mı lider? Ya PKK'ya mı teslim olalım? Bak vallahi ülke batar ya. Şu ülkenin geleceği çok tehlikeli.
Erdoğan'ın yeni seçim vaatleri hakkında ne düşünüyoruz efendim?
Vallahi o her dediğini yapmıştır. Yani bir tane eksik var mı dediklerinden?
Gençlere evlilik kredisi verilecekmiş.
Ya versin tabii, onu da versin. Çocuklar evlensin, ne demek? Onu da versin yani. Verir yani. Bunu dediğini o yapıyor yani. Hiçbir tanesi de ki şunu yapmadı, şunu dedi, şunu yapmadı.
Şimdi ben kuryeyim. Kuryelik yapıyorum. Amcalara şey soracağım. Şimdi pizza sipariş ettiklerini düşünsünler. Ben pizzayı getirdim, verdim. Pizzayı verdim kişiye şunu diyebilir miyim? Hadi yine iyisin, benim sayemde karnın doydu diyemem değil mi? Çünkü onun için bir bedel ödedin, ücret verdin. Aynı şekilde devletin yapmakla mükellef olduğu asli görevleri lütuf olarak sunamazsınız insanlara. Yani şunu söyleyeyim, yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı. Evet tamam yapabilir ama bunlar zaten asli görevler, yani mükellef bunlar.
Bunu 80 senedir yani. Vergi bu devlete vergi almıyor mu? 80 sene bu ülkede ne yapıldı? Onu da bana sen şimdi.
Eski dönemleri görmedin değil mi?
Ya kuyruklarına başlayacağız tekrardan.
Başlamasın. Başta lider var ise başlamasın reis.
Bu konuş, problem yok.
Sen suçluyorsun, ne yaptın?
Altın masanın arkasında kim var?
Ne yaptım demiyorum ki, bak yaptıklarını söylüyorum zaten. Diyorum ki yaptı ama mükellef olduğu şeyleri yaptı. Asli görev bunlar.
Tamam, görevi vardır ama bu 80 sene bu gelenlerin hiç mi görevi yoktu kardeşim?
Bak <laughs> dayıların saldırısı altındayız şu an.
Başka ne yaptı onlar?
Tamam, tamam. Bakın kuyruk neden oluşuyor?
70-80'in kuyruğunu biliyor musun?
Amca
Bana sor, 70-80'i bana sor. Kapımın önüne dinle. Kapımın önüne çadırı kurdular. O içki müşteriyi bile koymadı içeriye ya.
Biliyor musun peki?
Kapattık o günleri ya.
Neden oluştu kuyruk biliyor musun? Kıbrıs, bak ben tarih mezunum, Kıbrıs Barış Harekatı'nda sen sırf oraya barış askeri gönder diye gönderdiğin için Amerika o bu ambargo uyguladı.
Ya biz Amerika'ya bağlıyız öyle mi? Bugün bağlı değiliz. Bitti.
Sen süt tozunu bile Amerika'dan alıyordun amca.
Başka bir yere bağlı değiliz hemşerim.
O dönemde sen süt tozunu bile Amerika'dan alıyordun ki.
Çok daha bağlanacaksın. O dediğin adam gelirse çok daha bağlanacaksın.
Şimdi yörükleri
Benim dediğim adam
Türkiye'de şu anda her şey üretiliyor. Silahımız var, tankımız var, topumuz var. 2024'te savaş uçağımız da var.
Peki ben amcaya bir şey soracağım. Amca satılan tank palet fabrikalar, şeker fabrikaları bu.
Satılmama daha yok. Hepsi
Talet fabrikası bir şeydi ya. Talet fabrikası bir atölyeydi. Ne talet fabrikası ya?
Şey bir dakika şeyi sor amca. Lozan Antlaşması bitti mi amca? Gel bakayım bir. Bitti mi?
Kapatmaya çalışacağım.
Ne zaman bitti?
Bitti işte, 2023'te bitti.
2023'te bitti.
Evet.
Bak Lozan'ın süresiz bir antlaşma olduğunu Bilmiyorsun.
Reisten başka bir şey yok.
Yok yok.
Süresi yok diye değil bak.
Çok aç kalırsın, ver.
Bak çalışmıyorunu söylüyorsun ama.
Kimse aç değil. Kimse aç değil. Herkes tok.
O kadar.
Herkese maaş verir.
Ben istatistiklere dayanarak konuşuyorum. Türk lirası geçen seneden bu yana %52 değer kaybetti. Bu ne demek? Sana şöyle anlatayım. Geçen sene 100 lira yaptığın alışverişi bu sene 152 lira yapıyorsun. Şimdi tok musun? Sen ayçiçek yağını 500 lira alıyorsun. Tok musun? Memnun musun bu durumdan?
Ya nasıl 500 lira alıyorsun kardeşim?
Ya kaç para alıyorsun? Memnun musun? 12 bin lira olmuş ev kirası. Hanginiz memnun?
Bana beyefendi.
Arkadaşlar hanginiz yağ fiyatından memnun? Hanginiz kiralardan memnun? Hanginiz markete gittiğinde yaptığı alışverişten?
Bana sor, bana beyefendi, bana sor, bana. 10 bin lira maaş alıyorum ben.
Evet.
Sigortalıyım.
Evet.
Almanya'dan geldim.
Aha.
Bir dakika dinle beni. Hayır öyle değil.
Tamam dayı, Almanya dedi, bitti bitti.
Hayır yanlış. Anlamıyorsun ki.
Arkadaşlar tuzu kuru tayfa.
Bana bak önce anlayacaksın.
Amerika'na Avrupa'da ara, yürü yürü.
Almanya'ya gezmeye gittim diyorum sana. Bak dinle beni.
Amerika'na Avrupa.
Ben Almanya...
Amcacım bir saniye arkadaşlar, bak bir saniye.
Bak sabahtan beri seni dinliyorum.
Ben son sözümü söylüyorum. Son sözümü.
Böyle bak dinle.
Arkadaşlar
Beyefendi bir dinlemedin ki beni. Bak ben al.
ben 2 üniversite mezunuyum. 4 yıl sanat tarihi, 2 yıl adalet okudum. İşsizim, kuryelik yapıyorum. Amca ilkokul mezunu, tuzu kuru, kiralar alıyor, daireler alıyor. AK Parti'den güzel yiyor. Tabii ki alkışlayacak, tabii ki çakçaklayacak.
Bak dinle beni yöne. Yuhu git. Bak kızım. Ben Almanya'ya gezmeye gitmedim. İşim vardı gittim geldim. Almanya'da çalışmadım ben. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde çalışan emekliyim. Almanya'da sabah 8, akşam 8'de elektrik kesiliyor vallahi, doğalgaz kesiliyor. Sabaha kadar yanmaz. Bir görsen var ya, yazıklar olsun, Türkiye onunla bin tane Almanya yapar. Öyle akıllı olsun herkes, öyle bir şey yok artık.
Fikrini beyan etmek isteyen başka?
Ya bugün bir yemeğe 750 bin lira ya, adam gitmiyor ya.
Herkesin maaşı kendine yetiyor. Allah razı olsun.
Öyle bir şey var mı ya? 750 bin lira bir yemeğe 750 bin lira olabilir mi? Var mı öyle bir şey?
Diyor vallahi 500 yazıyor her yerde 500 lira yemeğe.
Ver 750 bin lira.
15 bin lira yapıyor ayda.
Bugün ben arabaya çıkmış olsam 1000 lira veriyor adam ama ben gitmiyorum.
500 lira yümye 2 kilo et 2 kilo et.
1000 lira veriyor. Vallahi 1000 lira veriyor. Öde övüye kadar gideceğim. 4 sefer atacaksan.
Alamaz.
1000 lira veriyor ama gitmiyorum. Demek ki ben ihtiyacım yok ki gitmiyorum. İhtiyacım olsa gideceğim değil mi?